1492 yılında Kristofor Kolomb'un Amerika kıtasını keşfetmesiyle birlikte Yeni Dünya adıyla anılan bu coğrafyanın sakin hayatı birdenbire bozuldu. Yıllarca bu topraklarda barış içerisinde yaşayan Kızılderililer birdenbire beyaz ırktan olan insanların hışmına maruz kaldılar. Bu soykırımlar 1492 yılında başlayıp 500 yıl boyunca devam etmiştir. Avrupalı göçmen yerleşimciler tarafından Amerika'nın yerlisi olan Kızılderililere karşı ilk soykırım 1532 yılında İspanyollar tarafından yapılmıştır. Yaklaşık 200 kadar Kızılderili idam edilmiştir. Bu ilk katliamdan bir yıl sonra İspanyollar Alabama'da 2500 kadar Kızılderili'yi katlettiler. Kızılderililere yönelik saldırılar sadece bunlardan ibaret değildir. Amerika kıtasının keşfinden itibaren 65'ten fazla katliama maruz kaldılar. Kızılderililere yönelik en son katliam 1911 yılında Amerikalılar tarafından yapılmıştır. Kızılderililerin maruz kaldıkları soykırım yalnızca fiziksel katliamlardan ibaret değildir. Kızılderililerin maruz kaldıkları soykırım türleri şu şekildedir.
Doğrudan Kızılderili katliamları gibi katliam ve etnik temizlik yapılması, zorunlu olarak göç ettirilmeleri, bağışıklık sistemlerine yabancı olan çiçek hastalığı gibi eski dünya hastalıklarının bilinçli olarak Kızılderililere bulaştırılması, Kızılderili çocuklarının ana dilleri dışında eğitim almaları ve ana dillerini konuşamamaları gibi soykırım türleri görülür. Kızılderili soykırımına uğratma yöntemleri arasında onların fiziksel imhası, topraklarının gasp edilmesi, kültürel baskıya uğramaları, tehcir ve zorla kısırlaştırma görülmektedir. Kızılderililer bu soykırım ve katliamlara karşı direniş göstermeye çalışmışlardır. Bireysel ve küçük çaplı gruplar halinde yapılan direnişler ne yazık ki başarılı olamamıştır. Bu durumu Kristof Kolomb'un İspanya Kraliçesi'ne yazdığı mektuptaki şu sözler gayet güzel açıklıyor. Onlara kılıçlarımızı gösterdik. Keskin demir silahları ilk kez gördükleri belli. Kesmenin ne demek olduğunu bilmediklerinden bazıları kılıçların keskin tarafını tutunca ellerini kestiler. Bu insanlar ne herhangi bir mezbehe bağlılar ne de puta tapıyorlar. Kötülüğü tanımıyorlar. Birbirlerini öldürmeyi bilmiyorlar. Hiç silahları yok. Kızılderililer son derece sade, dürüst ve eli açık insanlar.
Herhangi birinden sahip olduğu herhangi bir şey istenince hemen veriyorlar. Kötülüğün ne olduğunu hiç bilmiyorlar, çalmıyorlar, öldürmüyorlar. Komşularını kendileri kadar çok seviyorlar. Dünyada onlar kadar tatlı dilli insanlar yoktur. Her zaman gülüyorlar. 50 adamla bu halkın hepsini boyunduruk altına alabilir ve onlara her istediğimizi yaptırabiliriz. ABD'nin resmi devlet politikası olan Kızılderili soykırımı, Nazi Almanya'sında Yahudilere yapılan soykırımdan çok daha büyük bir soykırımdı. ABD'li resmi makamlar tarafından Kızılderili kellesi başına 5 dolar ödenmiştir. Kızılderililerin maruz kaldıkları sadece bunlarla ibaret değildir. Aynı zamanda ilk biyolojik silah yine Kızılderililer üstünde uygulanmıştır. Kızılderililere yardım olarak dağıtılan battaniyelerin içine çiçek mikrobu bulaştırılarak birçok insanın öldürülmesi bu şekilde sağlanmıştır. Günümüzde birçok filme ve kitabı olan Kızılderililere uygulanan bu katliamlar bütün dünya tarafından bilinmektedir. Bu nedenle Amerika, Avrupalıların yaptığı bu katliam için 8 Eylül 2000 tarihinde Kızılderililerden özür dilemiştir. Ne kadar da erken dilenen bir özür, değil mi? Neyse, tarihin lekelerin bir sonraki videolarında görüşmek üzere. Selametle kalın.